Bu videoda sizlere reklam böyle olur dedirten ve çok kazandıran 11 taktiği anlatacağım. Potansiyel müşteri adaylarınıza ulaşabilmeniz için her fırsatta reklamlar veriyorsunuz fakat istediğiniz sonuçları bir türlü alamıyor musunuz? Verdiğiniz reklamlardan çok daha fazla dönüşüm almak istiyorsunuz ama alamıyor musunuz? Ya da rakiplerinizin reklamlarla çok daha fazla kazandığını görüyor fakat onların yaptığı reklamların neden bu kadar ilgi çekici olduğunu mu çözmeye çalışıyorsunuz? İşte bugün size reklamlarınızın nasıl daha fazla insanın ilgisini çekebileceğini, nasıl daha fazla kazanabileceğinizi ve nasıl daha fazla reklamlarınızdan dönüşüm alabileceğinizin ipuçlarını anlatacağım. Eğer reklamlarınızın daha etkili olmasını istiyorsanız bu video size ilaç gibi gelecek. Hadi gelin neymiş bu ipuçları hep birlikte görelim. Günümüzde insanların dikkatini çekebilmeniz için sadece 5 saniyenizin olduğunu biliyor olmalısınız ve potansiyel müşterileriniz de dahil olmak üzere bütün insanlığın %80'i internette gördükleri gönderileri ve içerikleri sadece gözden geçirdiklerini, derinlemesine dikkatli şekilde reklamlarla ilgilenmediklerini ise atlamayacak kadar büyük bir gerçektir. Eğer yayınladığınız reklamlara daha fazla insanın dikkatini, ilgisini çekmek istiyorsanız sadece gönderileri öne çıkar, tanıtımını yap butonuna bas ve bütçeyi ayarla, reklamı çık yapmanın yetmeyeceğini adınız gibi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Reklamlarınıza daha yüksek tıklamalar almak ve dönüşümleri arttırmak istiyorsanız bugün size tam 11 tane ilgilerini çekecek reklam tasarım taktiği vermek istiyorum. Eğer anlattıklarıma ihtiyacınız var ve ilginizi çekiyorsa hemen birinci taktikten başlayalım. Birinci taktik, bayağı sıradan fotoğrafları reklam edin. Ürünlerinizin reklamlarını çıkarken en iyi düzenleme araçlarıyla düzenler ve tam bir profesyonel fotoğrafçı gibi renk ayarları yapar. Sonra da potansiyel müşterilerinizin önüne çıkmaya hazır hale gelirsiniz. Ancak size çoğu zaman çok daha fazla çalışan bir reklam ipucu vermem gerekirse o da şu olacaktır. Doğal ortamlarda çekilen bayağı sıradan fotoğrafların reklamlarda çoğu zaman profesyonelce hazırlanan fotoğraflardan daha fazla etkileşim ve dönüşüm aldığı olacaktır. Yoğun bir hazırlık yapmadan sıradan çekeceğiniz fotoğrafları insanlar daha çok benimseyebiliyor. Çünkü reklamlarınızı gördüklerinde kendi hayatlarında nasıl kullanabileceklerini tezahür edebiliyorlar. Yani gözlerinde canlandırabiliyorlar. Hele ki bir de gerçek yaşamda kullanıldığı şekilde gösterebilirseniz reklamlarınızı, o zaman çok daha fazla etkileşim alırsınız. Örneğin bir teknede ürün tanıtımını yapmak neredeyse hiç işe yaramayacakken arkadaş ortamında daha çekici olacağını aşılayan reklamlar çok daha fazla kişinin ilgisini çeker. Çünkü insanlar yaşadıkları ortamları ve yaşayabileceklerini düşündükleri şeylerin içinde yapılmış işleri çok daha fazla ilgiyle takip ediyorlar. İkinci taktik, hayat tarzı fotoğrafları kullanın. Ürünlerinizin sadece kendi fotoğrafları daha az kişinin ilgisini ve dikkatini çekebilir. Bu problemi çözebilmenin yolu ürünlerinizde insanların yaşam tarzlarında, hayat tarzlarında nasıl görüneceklerini gerçekten göstermekten geçiyor. Yani siz ürününüzü giydiklerinde, aldıklarında müşterilerinizin nasıl bir yaşam tarzlarının olacağını onlara satmaya başlıyorsunuz.
Aklıma gelen örneklerden birinde dünyanın en çok ruj satan firmalarından birinin yöneticisiyle yapılan röportajda biz ruj satmıyoruz, umut satıyor demesi geldi. Ruju herkes yapabilir veya herkes ruj satmaya çalışabilir. Fakat o ruju sürdüklerindeki yaşam tarzlarını, imajlarını herkes karşı tarafa yani alıcılarına anlatamaz. Bundan dolayı da anlatanlar çok daha fazla kazanıyor. Siz ürünlerinizi satın almalarına daha çok yardımcı oldukça, ürününüzü aldıklarında nasıl kendi hayatlarında bir imaja bürüneceklerini gösterebildikçe emin olabileceğiniz bir şey varsa o da çok daha fazla satış yapmaya başlayacağınızdır. Örneğin saat reklamlarında, güzellik reklamlarında, tatil reklamlarında veya kısaca özetlemem gerekirse büyük reklam parası ödenen ve bu reklamlardan büyük sonuçlar almak istenilen her başarılı reklamı incelediğinizde üründen çok ürünün yaratacağı hazzı, hissi, duyguyu, arzuyu, çekiciliği ve yaşam tarzlarını sattıklarını fark ettikçe bana çok daha fazla hak vereceksiniz. Üçüncü taktik, ürünlerinizi detaylı bir şekilde gösterin. Artık telefonlarımız bile geldiği teknolojiye bakacak olursak herkes ürünlerini yayınlarken profesyonel fotoğrafçıların çektiği gibi hatta belki de onlardan daha yaratıcı şekilde fotoğraflar çekebiliyorlar. Fakat ürünlerinizi yüksek ayrıntılarıyla ve yakın açılardan çekebilmek ilgili tüketicilerin ürünlerinizi kullanmaya başladıklarında nasıl daha iyi görünebileceklerini daha iyi anlamalarını sağlıyor. Örneğin butikler yerde ürünlerinin fotoğraflarını çekiyorlar ya, o ürünü almak isteyen kişi kendisi üstünde nasıl duracağını canlandıramazken bir manken üstünde ya da mankeni de geçtim bir hemcinsi üzerinde gördüğünde daha çok satın alma isteği uyanıyor. Ürün fotoğraflarını mutlaka çok önemli bir şey olarak görmenizi, basite kesinlikle almamanızı ve satışı getiren şeylerin başında geldiğini asla unutmamanızı tavsiye ediyorum. Dördüncü taktik, şahıs resimlerini reklamlarda kullanın. Reklamlarda kullanılan görsel ve videoların daha fazla insana ulaşmak ve onlardan alacağı dönüşümler üzerinde en etkili şey olduğunu bilmenizi isterim. Eğer reklamlarınızda daha çok gülen fotoğraflar kullanırsanız reklamlarınızı gören kişilerin bu fotoğraflarla etkileşim kurmasını kolaylaştırmış olursunuz. Çünkü insanların psikolojisi mutluluğu, sosyal arkadaşlığı, güveni ve çekici görünen şeyleri çok daha fazla sever. Bundan dolayı da reklamlarınızda şahısların fotoğraflarını kullanırsanız çok daha fazla etkileşim alırsınız. Örneğin bir kuaförünüz varsa memnun olan müşterilerinizden işlem sonrası rica edip memnuniyetlerini kameraya anlatabilmelerini sağlar ve bunu reklam ederseniz çok daha fazla sonuç aldığınızı göreceksiniz. Beşinci taktik, arka planı kalın çizgilerle kullanın. Sosyal medyada insanlar zaman tünelinde keyifle gezerken önlerine reklamlar çıkar. Fakat reklamlarla gönderiler aynı tasarımlara, yani aynı renklere ve farklılık göstermeyen şekillere sahipse kişilerin ilgisini çekmeniz çok kolay olmaz.
Çünkü beyinlerimiz sürekli olan şeylerden ziyade farklı olan şeyleri anında fark etmek üzerine programlanmıştır. İşte bu farklılığı reklamlarda kolayca yapabilmenin formülü ise reklam tasarımlarınızın arka planlarında kalın zıt bir renk ile çerçeve içine almalısınız. Bunu yaptığınızda zaman tünelindeki diğer gönderilerden sıyrılacak ve dikkatleri reklamlarınızın üzerine çekmeye başlayacaksınız. Hedef kitlenize daha fazla ulaşmak istiyorsanız bu taktiği de kullanmanızı tavsiye ediyorum. 6. taktik, ustaca çekilmiş kaliteli görüntüler kullanın. Hepimizin telefonları neredeyse profesyonel fotoğraf makinelerinden çok daha iyi çekimler yapıyor diye düşünüyorum. Mesela benim telefonum sadece görevi fotoğraf ve video çekmek olan, hatta hatırı sayılır ücret ödeyerek aldığım kameramdan daha iyi çekim yapıyor diyebilirim. Hal böyle olunca da ellerimizdeki aletleri en etkili şekilde kullanabiliyor olmamız gerekiyor. Net olmayan, renksiz olan, canlı durmayan hiçbir fotoğrafın sosyal medyada paylaşılmasını doğru bulmuyorum. Eğer iyi bir içeriğiniz varsa en iyi yerlerini ön plana çıkaracak şekilde ustaca fotoğraflarını çekebilmeniz çok ama çok iyi sonuçlar almanızı sağlar. Örneğin ustaca, profesyonelce çekilmiş fotoğrafları paylaşan sayfaları incelediğinizde çok fazla kişinin ilgilerini çektiklerini ve çok daha fazla paylaşım aldıklarını görebilirsiniz. 7. taktik, güldüren mizah tarzı fotoğraflar kullanın. Hepimizin özellikle 2020 gibi bir seneyi atlattıktan sonra gülmeye çok daha fazla ihtiyacı var. Eğer reklamlarınızın içine çok absürt durmayacak şekilde mizah öğeleri ekleyebilirseniz insanların da ilgisini daha fazla çekmiş olursunuz. Çünkü mizahın kullanıldığı reklamlar genellikle reklam gibi durmaz ve bundan dolayı da insanlar daha gerçekçi bir şey gibi algıladıkları için hissettirmek istediğiniz duyguyu daha hızlı karşı tarafa geçirebilmiş olursunuz. 8. taktik, sosyal kanıt olacak kişileri kullanın. Reklamlarınızda özellikle mutlu olan, memnun olan ve size ulaştıkları halden daha iyi bir hal alan kişileri sosyal kanıtlar olarak kullanmayı asla ihmal etmeyin. Unutmayın ki sizin bir şeyi anlatmanızın inandırıcılığıyla müşterilerinizin size anlatmalarının inandırıcılığı arasında dağlar kadar fark var. İnsanlar iş yapan kişilerin kendilerini ve yaptıkları işi anlatmalarındansa diğer insanların onlar hakkında söylediklerini çok daha fazla önemsiyorlar ve bence bu konuda çok da haklılar çünkü hiç kimse yoğurdum ekşi diye anlatmaz. Örneğin bir güzellik uzmanısınız diyelim. Çıktığınız reklamlarda sadece siz olacağınıza ve siz bir şeyler anlatacağınıza bir de öncesi sonrası tarzında müşterilerinizin videolarıyla reklama çıkın ve aldığınız etkileşimleri sadece izlemeye başlayın derim ben. Eğer işinizde sosyal kanıtı anlattığım gibi kullanmıyorsanız emin olabilirsiniz ki çok büyük bir fırsatı kaçırmış oluyorsunuz. 9. taktik, atlı karınca gönderi ve hikayelerinizi kullanın. Sayfalarınızda ve reklamlarınızda özellikle insanlara bir hizmet, bir ürün satıyorsanız kesinlikle hikaye anlatıcılığını yani storytelling'i öğrenmenizi hararetle tavsiye ederim. Çünkü anlatmak istediğiniz şeyi herkesin anlayabileceği seviyede hikayeleştirerek anlatabilirseniz gerçekten etrafınıza bir sürü insanın toplanmasını sağlayabilirsiniz. Hatta bu Mağara döneminden günümüze kadar gelen bir şey de diyebilirim. İyi hikayeler anlatabilenlerin etrafında çok daha fazla kişi toplanır ve çok daha fazla kişi onları dikkatle izler. İşte reklamlarınızda da özellikle atlı karınca dediğimiz birden çok görseli veya videoyu tek reklamda göstererek hikayenizi karşı tarafa çok daha etkili bir şekilde anlatabilme yoluna gitmelisiniz. Her fotoğrafta hikayenizin bir bölümünü anlatacağınız için kişiler hem sıkılmaz hem de farklı şeyler gördükleri için yaptıklarınız konusunda daha meraklı bir hale gelirler. Şöyle düşünebilirsiniz. Elinizde bir hikaye var ve onu 3 parçaya böldüğünüzü varsayalım. Birinci parçada hikayenizin birinci kısmını kısaca anlatır. İkinci parçada hikayenizin ikinci kısmını kısaca anlatır ve üçüncü parçada da aynı tekniği kullanırsanız daha fazla etkileşim alabilirsiniz. Özellikle ürün satıyorsanız ya da müşterilerinizi reklamlarınızdan bir yere gelmelerini istiyorsanız her ayrı fotoğrafta bir hareketi geçiren mesaj kullanmanızı tavsiye ediyorum. 10. taktik, videolu yaşanmış hikayeleri kullanın. Reklamlarda özellikle videoları kullanmanız gerektiğini en azından beni takip edenlerin bildiğine eminim. Fakat videoların özellikle daha profesyonel görünmelerini sağlamalı ve karşınızdaki insanların ilgilerini çekebilecek tarzda şeyler yapmalısınız. Videolardaki en önemli şeyin kullanılan içerikler olduğu aşikar, fakat özellikle daha doğal olan, daha bizim içimizden olan, daha bizim mahallemizin çocukları gibi olan ve en mühimi de daha dürüst olan videolar diğerlerine göre çok daha iyi sonuçlar üretiyorlar. Örneğin müşterinizin videosunu çekmek için rica ettiniz fakat neler söylemesi gerektiğini siz onlara söylerseniz işte bu videolar istediğiniz sonuçları vermez. Fakat bunun yerine müşterilerinizin gerçek duygu ve düşüncelerini kaydedip reklamlarda yayınladığınızda emin olabilirsiniz ki alacağınız sonuçlar diğerine nazaran çarpı 3 çarpı 5 daha fazla olacaktır. 11. taktik, reklamlarınızda mağazanızı gösterin. Sadece ürünleri göstermenin yetmediği bir zamanda yaşıyoruz. Çünkü insanlar haklı olarak nereden ürün aldıklarını, nereden hizmet aldıklarını ve kimlerle çalıştıklarını bilmek istiyorlar. Eğer mağazanızın içinde çektiğiniz fotoğraflarla reklama çıkarsanız çok daha fazla kişinin size güveneceğini göreceksiniz. Çünkü şöyle düşünün, sadece bir ürün fotoğrafını herkes bir yerlerden alabilir ve herkes satışa koyabilir ve bu sebepten dolayı bu kişilerin ne kadar güvenilir olup olmadıklarını müşteri adayları anlayamaz. Fakat bunun aksine mağazasını, yaptığı işin mutfağını, kültürünü, kendisini, özünü doğal şekilde reklamlarda gösteren kişilerin çok daha fazla etkileşim aldığını sizler de görmüşsünüzdür. Burada vermek istediğim bir diğer ipucuysa özellikle mağazanızda mutlu müşterilerinizin fotoğraflarını veya çekebiliyorsanız videolarını çekip reklamlarda kullanmanız olacaktır. Bir elin nesi var, iki elin sesi var diye neden boşa konuşmadıklarını bu sefer de aldığınız etkileşimlerle onaylama fırsatı yakalayacaksınız. Eğer siz de anlattıklarımdan daha fazlasına ihtiyaç duyuyor ve daha hızlı büyümek istiyorsanız bana veya ekibime 0532 131 57 37 WhatsApp destek hattımıza yazarak veya arayarak hemen ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Dijital pazarlamada işlerinizi bir sonraki seviyeye geçirebilmeniz için her zaman yanınızda olduğumu asla unutmamanızı istiyorum. Başkalarının hayalini kurdukları yaşama ulaşmak için sadece bir adım dahi atmadığı zamanlarda hayalinizi gerçekleştirmek için harika adımlar atın ve farkınızı ortaya çıkarın. Görüşmek üzere.